Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.
Çok insan musibetlerle imtihan edildiği zaman dayanır, o imtihanı kazanabilir. Ama nimetlerle imtihan edildiği zaman çok insan kaybeder. Birkaç türlü kaybeder. Nasıl ki Vel Asr'da, Vel Asr suresinde buyuruluyor. İnnel insane lefî husur, husrin. Tenvinle İnsanoğlu çeşit çeşit ziyandadır yani. Bir tek çeşit ziyanda değil. Çeşit çeşit ziyandadır. Yani ziyan tek çeşit değildir. Birçok ziyan çeşidi var. Kimi şu meselede ziyandadır, kimi başka bir meselede. Ama insanoğlu ziyandadır. Nimetlerle karşılaştığı zaman o nimetlerin bir kısmı nimetlerin hakkını vermez, şükrünü yerine getirmez, o da bir ziyandadır. Bir kısmı kendinden bilir, Allah'ı unutur, ben kazandım der, karunlaşır. Benim ilmimden dolayı bu bana verildi der. Benim hakkımdır der. Ben buna layığım der. Halbuki öyle değildir. O da bir çeşit hüsrandadır, ziyandadır. Bir kısmı güç ve kuvvet eline geçtiği zaman diktatör kesilir. Madem ki artık güçlüyüm, istediğimi ezerim der. Adalete dikkat etmez. Halbuki Allah en güçlü olandır. Ama yine de adaletsizlik yapmamaktadır. O da bir çeşit ziyandadır. Güçlendiği zaman gücün kendinden bilir. Güçlendiği zaman artık kimsenin kendisine karşı koyamayacağını düşünür. Allah'ın koyduğu adaleti terk etmeye başlar. Bir insan ne kadar suç işlemiş olursa olsun, Siz ondan çalıştığı yıllarda sigorta primi kestiniz değil mi? Devlet olarak. Devlet ondan sigorta primi kesmedi mi? Emekli olduğunda sana emeklilik maaşı vereceğim demedi mi? Söz vermedi mi? Bir devlet sözünü yer mi? O adam ne kadar suç işlemiş olursa olsun, sen devlet olarak o çalışırken ona söz vermedin mi? O adam diyelim ki ileride bir suç işledi. Hangi hakla onun emeklilik maaşını kesersin? Onun çoluk çocuğunu hangi hakla aç sefil bırakırsın? Bunun neresi adalettir? Partilerin isimleri adalet olabilir. Ama adaletten fersah fersah uzak da olabilir. Bunun neresi adalettir? Bir insan ne suç işlerse işlesin, sen onun maaşını kestiysen, onun maaşından sigortasını, sigorta primini aldıysan, onu emekli yaptıysan, onun maaşını ölene kadar, o öldükten sonra da hanımına vermek zorundasın. Sen böyle söz verdin. Sözünü unuttun. Güç ve kuvvet eline geçince adaletsizleşecek miydiniz? Sizi birileri tenkit edince, iyi niyetle bile olsa onlara zulmedecektiniz, öyle mi? Zamanında başkaları size zulmettiği zaman onlara ey zalimler diyordunuz. Biz iktidara gelirsek şöyle davranmayız, böyle davranmayız diyordunuz. Biz iktidara gelirsek Müslümanların önünü açarız, cemaatlerin önünü açarız diyordunuz. Keşke hep öyle kalsaydınız. Keşke hep mazlum olarak kalsaydınız. Zalimler hep size zulmetseydi, başkaları zalim olsaydı, keşke her zaman mazlum olsaydınız. Keşke tarihe zalim olarak geçmeseydiniz.
Şimdi güç kuvvet eline geçenler, sözlerini unutanlar, cemaatlerin önünü açacağız diyenler, cemaatleri bitirmeye çalışanlar, yalnız kalacağım diyenler, tek olmalıyım diyenler, beni tenkit edenler, onlara bu memlekette hiçbir hak yoktur diye düşünenler, kendilerini adeta tartışılmaz, masum varlıklar gibi görenler, görmeye başlayanlar. Dün şerlerle imtihan olunurken daha iyiydiniz. Hayırla imtihan etti Allah sizi. Şerle imtihan ettiği zaman daha iyiydiniz, o imtihanları daha rahat kazanıyordunuz. Şimdi şerle değil hayırla imtihan olunuyorsunuz ve imtihanı kaybediyorsunuz. Allah size güç kuvvet verdi. Müslümanlara destek olacaktınız. Amerika ile beraber oldunuz. Irak'ın işgaline yardım ettiniz. Allah size güç kuvvet verdi. İsrail'e karşı Müslümanların yanında olacaktınız. Bir müddet oldunuz, sonra terk ettiniz. İsrail dostumuzdur dediniz. Ve İsrail'e muhtacız dediniz. Güç ve kuvvet elinize geçince, hayırla imtihan olununca imtihanı kaybettiniz. Şerle imtihan olmak daha kolaymış. Şerle imtihana birçok insan dayanır. Ama bollukla, iktidarla, güç kuvvetle imtihana kimler dayanır biliyor musunuz? Nefis terbiyesi yapmış olanlar dayanır. Kulluğunu anlamış olanlar, onlar dayanabilir. Hiç olduğunu anlamış olanlar dayanabilir. Acizliğini anlamış olanlar dayanabilir.
Ne kadar güç kuvvet verilirse verilsin, hiçbir zaman kulluğunu unutmayacak kadar acziyetini idrak etmiş olanlar, ancak onlar dayanabilir. Nefsini terbiye etmiş olanlar dayanabilir. Nefsini terbiye etmemişler, yüksek makamlara geldiklerinde o nimetlere sabır gösteremezler. Nimetlere yalnız şükredilmez, bir de sabredilir. O nimetlere sabredemezler. Kulluklarını unutuverirler.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.